Selamlar sevgiler değerli dostum. Merhabalar, dersime hoş geldin. Ben Onur Can. Bugün seninle beraber pekiştirme testi birdeyiz. Ee, sana bugün bu teste yardımcı olmaya çalışacağım. Eşlik edeceğim. Sen de notlarını alır. Ee, şöyle bir eski bilgileri yoklarsan verimli bir soru çözümü olur diye düşünüyorum. Hazırsan hızlı bir şekilde e, testimizi çözmeye başlayalım. Bir metin verilmiş. E, bir ve ikinci soruları metne göre cevaplayınız diyor. Murat Belge'nin yazmış olduğu İstanbul Gezi Rehberi diye bir metin ve gezi yazısı olduğunu görüyoruz. Sarayın ana kapısından girmeden önce buradaki çeşmenin önünde biraz oyalandım. Fetih'ten sonra Osmanlılar demiş, hem de tarihsel bilgiler de aktarıyor bu noktada. Şimdi değerli dostum, birinci sorumuzda metinde altı çizili sözcüklerden hangisinde bir yazım yanlışı yapılmıştır diye soruyor birinci sorumuzda. Burada nerede bir yazım yanlışı yapılmıştır? Ee, bakacak olursak şurada hayırsever ifadesi. Değerli dostum, burada hayırsever sözcüğünün bir kalıplaşmış bileşik sözcük olarak bitişik yazılması gerekir. Hayırsever derken bitişik yazılacaktır, değil mi? Bir tür değişmesi de olmuştur. Hayırsever kişi burada artık kişiyi niteleyen bir sıfat konumunda kullanılmıştır. Dolayısıyla burada tekrar ediyorum, hayırsever bitişik yazılmalıydı. Böyle bir yazım hatası yapılmıştır. Peki devam ettik hocam. Aşağıdakilerden hangisi bu metinle ilgili olarak söylenemez demiş. Şimdi metni okuduk. Ne diyor? Ağırlıklı olarak açıklayıcı anlatım tekniğinden yararlanmıştır. Doğru. Çünkü bilgi veriyor bayağı, değil mi? Mimarisiyle ilgili, tarihsel dönemiyle ilgili bilgi veriyor. Bir şehrin hayatını devam ettirecek su ve etrafında şekillenen estetik yöne ışık tutmuştur demiş. Elbette bu zaten çeşitli bilgilerle aktarılmış. Doğru. Metinde doğal gerçeklik kurmaca bir gerçekliği yakınlaştırarak anlatılmıştır. Hayır dostum. Burada gezi yazılarında, anılarda kurmaca yoktur. Çünkü orada gerçekten gezilen bir yer gerçek bilgilerle aktarılır. Kurmaca yapılmaz. Bu nedenle doğru yanıtımız elbette C şıkkı olacaktır. Peki geldik üçüncü sorumuza. Bu parçada verilen e, ilgili boşluğa aşağıda verilen eserlerden hangisi getirilemez diye soruyor değerli dostum. Hemen şöyle bir inceleyelim bakalım. Ne diyor? Ee, on altıncı yüzyıl Osmanlı klasik döneminin önemli bir eseri Seydi Ali Reis'in nokta nokta adlı kitabıdır demiş. İlk boşluğa tabii ki ne getireceğiz? Miratül Memalik getireceğiz, değil mi? İlk boşluğa Miratül Memalik getireceğiz. Bunu direkt kafadan elemiş olduk. Bu eser Türkçe yazılan ilk gezi kitabıdır. Katip Çelebi'nin yazmış olduğu diyor. Burada ise ne gelecek değerli dostum? Cihan Nüma isimli eser gelecek. Katip Çelebi'nin yazmış olduğu baktığımızda, değil mi? Evet. Bunu da yapmış olduk. Peki devam ediyoruz. Bunu da getirmiş olduk.
Ee, diğerinde ise Evliya Çelebi'nin nokta noktadır demiş. Evliya Çelebi'nin eseri neydi değerli dostum? Seyahatnameydi tabii ki. Değil mi? Ee, seyahatnameyi de burada çıkarmış olduk. Pardon, Sefaretname'ymiş burada. Seyahatname yokmuş. Ee, Evliya Çelebi'nin Seyahatname isimli eseri var. Şıklarda yok. Bunun yanı sıra başka ne söyleyebiliriz? on ciltlik bir e, yekün tutan bu eserde Osmanlı İmparatorluğu'nun on yedinci yüzyıldaki tarihi, kültürü, coğrafyası veya siyasi olayları anlatılır diyor. Nabi'nin ise neyi vardır? Nabi'nin hac yolunu, yolculuğunu anlattığı Tuhfetül Harameyn vardır. Baktığımızda. Evet. İzzet Molla'nın ise Mihnet Keşan vardır. Fakat Seferetname'yi bulamıyoruz. Kimin? yirmi sekiz Mehmet Çelebi'nin de, değil mi? Ee, Osmanlı'da e, yazılmıştı demiştik. Dolayısıyla doğru yanıtımız D şıkkı olacaktır. Peki geldik dördüncü sorumuza değerli dostum. Bir metnimiz var. E, aşağıdakilerden hangisi bu metinle ilgili olarak söylenemez demiş. Baktığımızda. Yol kıyı boyunca uzanıyor. Gelibolu Yarımadası, Kumkale, Seddülbahir, gözümüzün önünde, önümüzün arkamız, çevremiz tarih. Efsane ve tarihle yoğrulmuş bir toprağa basıyoruz. Hem garip değil mi? Bir kere betimleyici ögeler var, bir yer anlatılıyor değil mi? Ve bir anlamda savaş yapılan bu yerler e, birazcık böyle epik, yani kahramansı unsurlarla anlatılmış. E, Fransızlar koca orduları ve donanmalarıyla gene dayanmışlar, boğaza vurmuşlar, öldürmüşler ama alamamışlar Türk toprağını derken. Anlatıcının gezdiği yörenin tarihine ilişkin tabii ki bu noktada zengin bir kültür birikimi var. Bu tarihsel perspektiften arka planını anlatıyor elbette. Anlatıma katılan öznel yorumlar okurda e, ait tabii ki bir merak duygusu uyandırmış değil mi? Burada böyle gizemli gizemli e, dikkat çekici bir unsurla anlatmış. Üçüncü kişili anlatımla oluşturulmuştur diyor. Fakat e, bunu söyleyemeyiz değerli dostum. E, çünkü metin birinci kişi anlatımla oluşturulmuş değil mi? E, dolayısıyla doğru yanıtımız E şıkkı olacaktır bu noktada. Peki geldik beşinci sorumuza. Yukarıdaki numaralanmış kavramlardan hangisi veya hangileri gezi yazısıyla ilişkilendirilebilir diye soruyor baktığımızda. E, peki hangileri ilişkilendirilebilir? Şimdi gözlem gezi yazısı için önemlidir, ilişkilendirilebilir değil mi? E, gözlemi aldık. Başka ne diyebiliriz? Bellek pek gezi yazısı diyemeyiz. Fotoğraf ve belgeler olabilir, kullanılabiliyordu gezi yazısında. Bu doğrudur. Muhabir haberle ilişkilendirilebilir. E, bunun yanı sıra başka ne söyleyebiliriz? E, gezi yazısıyla ilgili olarak baktığımızda. Bir de tabii ki e, değerli dostum neyle ilişkilendirilebilir? Bakacak olursak aslına baktığımızda e, bir yönüyle de röportajlarla da benzi, benzi, e, benzerlik gösterir demiştik hatırlayacak olursan. O yüzden bir dedik.
üç dedik ve beş dedik. Yani C şıkkı doğru yanıtımız olmuş oldu. Peki bu metinde boş bırakılan yerlere aşağıda verilenlerden hangisi getirmelidir diye soruyor değerli dostum. Ee, hemen şöyle metnimizi bir inceleyecek olursak. Ne demiş? Ee, gezi yazılarında sadece insanların anıları değil aynı zamanda nokta nokta geniş bir şekilde anlatılır. Ne? Coğrafya değerli dostum. O coğrafyanın kültürü, tarihi değil mi? Arka planı e, geniş bir şekilde anlatılır. Ee, bunun dışında gezi yazılarında anı ve günlükte olduğu gibi zaman değil, ne ön plandadır tabii ki zaman değilse gözlem değil mi? Ee, öyle bir iyi gözlem yapacağım ki çok başarılı bir şekilde anlatacağım e, bir gezi yazarı olarak. Numaralandırılmış eserlerden hangisi Falih Rıfkı Atay'ın gezi yazısı türünde bir eseri değildir diye sorulmuş değerli dostum. Bakacak olursak e, Zeytin Dağı bu noktada gezi yazısı türünde tabii ki bir eser değildir değil mi? E, anı türünde olan bir eserdir. Anı konusunu incelerken değinmiştik. E, bu nedenle doğru yanıtımız elbette E şıkkı olacaktır. Peki şimdi geldik sekizinci sorumuza. Aşağıdakilerin hangisi gezi yazısı türünde eser veren sanatçılardan değildir diye sormuş. Değerli dostum bu noktada Ahmet Haşim'in değil mi? E, eserin olduğunu biliyoruz. Frankfurt Seyahatnamesi, e, Yavuz Bülent Bakiler Türkistan, e, Firuzan'ın yine aynı şekilde olduğunu biliyoruz. Azra Erhat Deniz e, üzerine yazılar yazdığı gezi yazıları değil mi? Mavi Anadolu, Mavi Yolculuk bu noktada e, önemli demiştik. Fakat Yakup Kadri Karaosmanoğlu'nun anı türünde eserleri vardır. E, gezi yazısı türünde eseri yoktur. Bu nedenle doğru yanıtımız elbette D şıkkı olacaktır. Peki kıymetli dostum testimizin sonuna gelmiş olduk. Testimizi de e, harika bir şekilde bitirmiş olduk. Katılımın için çok teşekkür ediyorum. Diğer dersimizde görüşmek üzere diyorum. Hoşça kal. Kendine çok iyi bak.